Evet arkadaşlar, bugün Goat simülatör oynayacağız. Yani keçi simülatörü. Kapıyı da kapatalım. Burada oyunumuz bir açılsın. Arkadaşlar gerçekten güzel bir oyun. Biliyorsunuzdur zaten. Bununla çok güzel videolar çekmiştik. Hatırlıyorsanız. Hem çok güzel demeyelim de videolar çekmiştik işte. Bazı kişiler beğenmiyor da olabilir. Bilmiyorum. Şu anda bunlar yayınlanmıyor. Söyleyeyim sadece şuradan. Anam dışarı çıkmadı ben. Gir içeri. Nasıl? Dur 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 arkadaşım. Kavga ediyoruz. Dodosu girdi. Aman. Kankanın dodosu girdi. Kanka yaramaz bir olmayacağım bu sefer. Bu sefer arkadaşlar şuradan hayvanımızı değiştirelim. Ne olsun? Deve kuşu. <laughs> Çok garip bir ses yaptım evet. Alacağım. Şimdi var ya ev. Evi, evi bir vuruşta yıktım. Anam, anam adamın olmuş. Korkak, korkak, beş para etmez. Beş para etmiyor ne? Kim korkaksın? Kaçma, kaçma. Kaçamıyor. Kaçma, kaçama. <laughs> Koltuk, aa, koltuk geldi. Sofa, like sofa. Yala koltuk. Çekil abim, çekil. Çekil. Koltuk. Ah patladı. Koltuğu ben evime götüreceğim. Hop aman. Oy, o ne? Aman uçtum. Koltukla birlikte uçtum arkadaşlar gerçekten. Oh. Arkadaşlar kafamız. Gel. Koltuğa yer açın, koltuk getirdim. Koltuklar firarda. Aa. Arkadaşlar koltuk. Sadece böyle bir tane ittik düzeldi arkadaşlar koltuk bildiğiniz yani. Şu koltuğu yerleştireceğiz, sonra yine ne yapacağız? Yaramazlıklara başlayacağız. Koltuk kafam içinden geçmesin olmaz mı acaba? Koltuk seni var ya. Döveceğim seni koltuk, döveceğim. Aa, uçtu. Cidden ben bile böyle Cidden ben bile böyle uçamıyorum. Ah dur diye çıktı. Çarp abi, uçtum.
Çarpı abicim topları içeceğim. Kafaya kafaya kafaya. Arabayı patlatayım ablam. Oh. Hemen arkadaşlar. Jetpack. Pov bassana şu pova. Arkadaşlar buradan güçlü keçiyi seçelim. Çünkü nereye geldik? Tahmin edebildiniz. Tahmin ettiniz. Aa! Hadi gel. Korktun mu? Gelmiyor. Ya korktun mu? Ha, korktun mu? Keçi yok. Ya keçi yoksa ya tacımı niye veriyor? Siz var ya. Tacımı verin. Ya siz zor. Neyin gerçi buradaymış. Cahil. Ay kral oldum ben, kral oldum. Lan terbiyesiz. Terbiyesiz herif. Arkadaşlar e, bunu seçsek bunu taş duruyor mu ya? Hop, ne oluyor? Parmağım yanlış yere değil. Bunda taş duruyor mu? E, bayılarak gidelim bakalım. Nereye taş bunda zombi? Jetpack'te durur. Bakalım bununla duruyor mu? Ha bunlar da duruyor. Ay ben zaman ya başlatmadım. Oyun çıldırdı. Mehmet Bey. Ölü Bey. Uh-oh. Suçlu ben değilim. Kendi düştü. Kendi düştü. Kaçma. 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 Kaçama. Kral seni adam. O benim seni hırsız kaçıyormuş. Arkadaşlar şimdi mancınıkla kendimizi mancalıkla ay, ay, uçurduk. Uçuyoruz arkadaşlar. Abartmadım mı biraz? Dünyanın altına gideceğiz arkadaşlar. Gerçekten. Ah kafayı değme. Ah iyi bari. Ama kanadı kırıldı ya zavallıcı. Hmm, arkadaşlar. Burayı en son yaptığımız videoda boşaltmaya çalışıyorduk. Sanırım o zaman video çekmiş miydim hatırlamıyorum ama. <laughs> Yok çekmemiştik arkadaşlar. Siz hatırlamazsınız. Onu da bir günkü videoda yaparız artık.
Çık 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 çık. Allah. Tövbe. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi hatırlatayım. Evet ablam, ah kafam. Şimdi var ya demirler. Demirleri atacağım buradan aşağıya. Bunlar hep önüme takılıyor. Bak bak bak. Tepelerine tepelerine. Yürü yürü. Bu ne? Bu ne? Sinirim bozulur benim böyle ayrıntılardan. Bacamı yapacağınız buraya yapacaksınız, yapın ya. Ablanın tepesine bineceğim arkadaşlar. Bak şimdi. Hatta durun. Ablam benim olduğum yerde. Düştüm aşağı. Lan ablam sen nasıl düştün? Ben sana değmedim. Benim olduğum yerde durmak tehlik kesinlikle tehlikeli ve yasaktır. Ablanın tepesine. <coughs> Şimdi ben suçlu değilim, ben suçlu değilim. O keçi suçlu, o keçi suçlu. Ben de suçlu değilim, o suçlu. Hayır ben, sen suç, ay ben suçluyum. <laughs> Kendimi suçladım. Uy. Arkadaşlar böyle bazen düz duvara da tırmanabiliyor yani. Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadarlık olsun. Yarın yarın da oyunumuza devam edeceğiz. Hadi bay bay.